Karpal tünel sendromunda yapılan hidrodisseksiyonun anatomi bilmek önemli. Ön koldan distale doğru geldim. Bakın burada karpal tünel oluştu formasyonu. Şurada çok güzel e, en ortada e, karpal e, bal peteği görünümünde median sinir gözüküyor. En üstte transvers e, karpal tünel ligamanı var. En altta median sinir boşluk içerisinde. Bakın baş parmağımı oynatıyorum. En altta da fleksör kaslar var. Bu da fleksör kaslar. Bakın oynattığımda median sinir sıkışıyor. Fleksör kasları hafif oynattığımda. Ee, bakın radyal arter var. Ulnar arter var. Şimdi biz ulnar artere yakın, ulnar arter tarafından, oradaki kemikten e, bir paralel bir şekilde girip median sinire ulaşabiliriz şu şekilde. Ama bu yöntem dışında başka yollar da var. Ne probu ortalayıp nerede girebiliriz? Hidrodisseksiyonu da yapabiliriz. Bakın karpal tünel hidrodisseksiyonunda geldiniz. Burada median sinir bulduk. Karpal tüneldeyiz. En ortada bal peteği görünümünde. Ee, yanında ulnar arter var. Burada radyal arter var. Radyal arter ya da ulnar arter haraplamadan genelde ulnar taraftan giriliyor. Ulnar taraftan e, lineer bir şekilde on beş derece, on beş derece ya da paralel bir açıyla girip ulnar sinire ulaşabiliyorsunuz iğneyle. Ya da probu tam ortalarsınız. Benim yaptığım gibi bakın probu tam ortalarsın. Tam ortasından otuz derece açıyla bir bir iki santim girip anestezik, lokal anestezik, prilokain e, iki cc düşük bir miktar. Ek olarak da e, prednizolon yirmi kırk miligram e, prednizolon, metilprednizolon e, enjekte edebilirsiniz. Bu yaklaşık dört cc, beş cc bir sıvı yapabilir. Biraz fazla olabilir bu ama ben yıkamak için yeterlidir. Ortalama iki yüz cc'de de kalmak yeterli olabiliyor. Çok bayağı da etkili oluyor. Karpal tünel hidrodisseksiyonunda etkinlik nedir? Bakın buradan geldik. Karpal tünele e, hidrodisseksiyon yaptık. Ya probu tam ortaladık, ortasından girdik ya da e, ulnar taraftan. Genelde ulnar taraf tercih ediliyor. Radyal taraftan da girilir yine. E, girdik. E, prilokain ya da bupivakain seçilebilir. E, prilokain daha orta etkili, hızlı başlar. Bupivakainin etkisi biraz geç başlar ama daha uzun sürer. Ve anesteziktir. Geçici bir ellerde uyuşma olabilir ama motor kayıp çok ciddi beklemiyoruz. Onun dışında hastada ellerde uyuşma ve ağrının azalması ilk semptomlar, ilk beş dakika içinde olan semptomlar. Prednolün etkisi üç beş günde başlar. yirmi kırk miligram uygulayabilirsiniz. Ee, yani etkiler yaklaşık, burada median siniri görüyoruz. Yaklaşık e, bir dört altı aya kadar bir rahatlama sağlar hastalarda yüzde yetmiş yüzde seksen. Bayağı faydalı.
Tam orta hattan karpal tünel hidrodisseksiyonu yapıyoruz. Durduralım. Şimdi bakın sinir, e, iğneye girdim. İğneyi oynatıyorum. İğnenin ucu doğru yerdeyiz. Tam median sinirin üstü bu. Bal peteği görünümün üstü. Bakın sıvıyı enjekte ediyorum. Bakın sıvı enjekte ediliyor. Geliyor, geliyor. Retinaculum flexorum'dan enjeksiyonu veriyorum şimdi. Bariz bir şekilde enjeksiyonu verdik. Retinaculum'dan ayırdık. Evet. Bu cilt altına da yayılacak. Cilt altına yayıldıktan sonra da etkinliği belirgin başlayacak ve hastayı rahatlatacak. Ee, bu şekilde. El bileğinize blokaj yapmıştık. Ağrısı e, şurada yanmalar vardı değil mi?
Evet, uyuşma.
Gece yanmalar. O yanmalar, uyuşmalar geçti mi?
Dün akşam gayet rahattım.
Yani her gece olan yanma uyuşma vardı.
Evet, uykumdan uyanıyordum ağrıyor, uyuşuyor diye.
O tamamen tamamen geçti diyorsunuz.
Dün akşam öyle bir şey olmadı. Evet.
Buradan tam ortadan girdik. E, propla dün girdiğimiz hastamız. E, oradan girdik. Geçti. Uyuşma sürdü mü? Hani işlem sonrası olan uyuşma.
Dün akşam e, akşam biraz vardı böyle sanki.
Tamam. Kas gücünüzü şöyle bakalım. Sıkın, açın. Parmağınızı şu şekilde yapın. Şöyle yapın. Tamam. Herhangi bir şey yok. Geçmiş olsun. Orta hattan karpal tünel hidrodisseksiyonu yapıyoruz. Propun ortasını durduralım. Şimdi karpal siniri ayıracağız. Böyle şeyi veriyorum. Stimulusu veriyorum. Bakın karpal sinir çevresine sıvı verildiğinde ayrılıyor. Bakın. Ayrılıyor sinir. Şimdi daha güzel göstereyim siniri. Sinir burada bal peteği görünümünde. Şöyle bir sinirin ortada. Bakın sinir ayrılıyor şu an. Sıvıyı veriyoruz. Sinir çevresine. Sinir rahatlatılıyor. Ve ayrılıyor. Sinir şimdi şeyin içinde yüzüyor. Şu an gördüğünüz şeyin içinde çıkartalım. Bunu koyalım. Bitir, bitirmeyin. Sinir şu an bakın bir sıvının içinde.
Sinir sıvının içinde gözüküyor. Ee, bu sinir e, ayrışmış durumda yani. Çevresinde bir sıvı. Buna hidrodisseksiyon deniyor. Hidrodisseksiyon işlemini de yapmış olduk. Tamam, bu bir dakika devam edelim. Karşı tarafa bakalım bir saniye. Bak karşı tarafta karpal siniri gösterelim. Karşı taraftaki sinir. Prop nerede? Ha. Bu da ayrışmamış. O da burada. Gördüğünüz gibi. O ayrışmamış. O şurada. Sinir. Bu ayrışmamış ama şuna bakın. Bakın bunun çevresinde bir teyze oynatma. Halo var. Ayrışmış. Teşekkür ederim. Şimdi buraya yaptık hidrodisseksiyon işlemi. Elin işlem yapılır yapılmaz rahatlama mı hissettim?
Evet evet.
Yani kas gücünü bir sık bakalım elimi. Parmağımı sık. Tamam. Motor yapıp şöyle yap. Şu hareketi yap bakalım. Herhalde güçsüzlük yok. Ama burası rahatladı değil mi bu el?
Evet evet.
Yapılır yapılmaz rahatladı.
Uyuşukluk e, biraz geçti gibi ama gene de var.
Geç, geçti gibi. Ağır, ağrı azaldı mı?
Biraz.
Yarı yarıya azaldı mı?
Evet evet.
Yarı yarıya azaldı. İşlemin hemen bir dakika sonrası. Dur bakalım. Karpal sinir e, hidrodisseksiyonu orta hattan median sinire yapıyoruz. Probun orta hattı. Ekrana gelelim. Şimdi ortada median sinir gözüküyor. Bakın şu probu oynatıyorum. Tam median sinir üzerindeyiz. Tamam. Şurası. Şimdi burada enjeksiyon yapacağız. Şuradan açıyı değiştirebiliyorum. Median sinire gelmeyecek şekilde veriyorum. Başlayacağım. Başlıyorum. Durduralım. Evet, başladık. Buradayız. Median sinir hemen yanında. Başladık. Median siniri ayırmaya. Gidiyor. Gidiyor. Teyze sabret.
Median sinir şöyle, bakın ilk durumuna göre çevre dokudan ayrılmış durumda. Çevre dokuda bir boşluk oluşmuş durumda. İlk başta boşluk yoktu. Bir boşluk oluşmuş durumda ve ayrılmış durumda şu an. Ee, median sinir karşıdaki sinirle uyumlu olmak üzere. Birazdan hastanın semptomlarına rahatlama başlayacak. Ee, bir yaklaş. Şikayetlerinizde bir azalma oldu mu? Elinizdeki yanma, uyuşmada.
Evet evet evet.
Şu anda böyle ne kadar azalma, böyle ağırsa şiddeti yarı yarıya azalma.
Havalı gibi hocam.
Havalı derken mesela de yapmadan önce şiddeti ağırsa şimdi hafif mi orta mı?
Ee, rahatladı gibi. Evet, şimdi e, uçuyor gibi elim.
Hafif mi orta mı?
Hafif.
Çok bayağı hafifledi. Birkaç dakikada.
Evet evet.
İşlem sonrası hemen hemen etki aldık. Peki şöyle elini bir yumruk yap bakalım. Yumruk yap. Sık, aç. Aç, parmağını çek bakalım. Benim şunu bu tarafa doğru. Tamam, aç, kapat. Aç, kapat. Tamam, çok iyi. Kas gücü değil. Sık bakalım. Sık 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 sık. Tamam. Tamam, mü- mükemmel. Ee, yani buradaki uyuşma yani yüzde seksen oranında geçti diyor.
Evet evet hocam.
Tamamdır. Çok güzel. Geçmiş olsun.